T T G V'nin bir kitabı Küresel, Küresel Doğanlar, Ağlar ve Çok Uluslu Büyük İşletme üzerine. Ee, yine okunmaya değer güzel kitaplardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Ee, <laughs> güzel başlangıçlar var. İçindekiler kısmının hemen altında şekiller, tablolar, kutular, sunuş, özet, ön söz, teşekkürler ve kısaltmalar. Neredeyse kitabın içine yayılması gereken bütün <laughs> konuları en başta bitirmişiz. Kavramsal temeller var. Ç U İ K ağları, yük araştırma kör noktası, e, Ç U İ ağları ve yeni girişimcilerin e, uluslararasılaşması, keşif niteliğinde görüşler, e, çok dikkat edilmesi gereken ilginç noktalar var. Bu kitabı e, bence e, startupların başlarına koymaları gereken kitaplardan birisi. Hele bir parça e, şey de aldılarsa, e, destek de aldılarsa o desteği doğru şekilde konumlandırmak, doğru şekilde kullanmak e, ve sermayeyi doğru şekilde kullanmak noktasında önemli başucu kitaplarından birisi olmalı bence bu. E, başlıklar çok güzel, iç, içindeki konular çok güzel e, ama hani bu tam bir e, başucu kitabı, e, mutlaka elinizde bulunması gereken e, kitaplardan bir tanesi. Küresel Doğanlar, Ağlar ve Çok Uluslu Büyüme, Büyük İşletme. Okuyunuz.